Abi şimdi bunu görünce insan üzülüyor yani hakikaten. Yani telefon numarası yazmak ve herhalde şakadır diye ben düşünmek istiyorum yani hakikaten bu ya da birisine intikam amaçlı da inşallah değildir. Yani bu kadar çaresizlik ise eğer üzüldüm ben yani hakikaten. Yani bu biraz medeni cesaret diyelim insanlara yani gidip konuşsunlar en azından yani bu güzel bir şey değil diyorum ben. Hem komik hem güzel değil. Bunu görünce üzüldüm yani. Hakikaten medeni cesaret kalmamış. Lise mezunu, lise terk ve ortaokul mezunu olup evlenmek isteyen dürüst ciddi bayanların aramasını önemli arz ederim. Bir de telefon numarası bırakmış iki tane.
Bırakmış abi.
Ya valla bu ilginç yani yazık günah yani kimin telefonu bilmiyorum ama hakikaten komik. Ben şaka olduğunu düşünüyorum yani. İnşallah sosyal deney falandır diye inanmak istiyorum yani bu kadar da olmaz diyorum.
Arkadaş gelecek de. Abi bize bir haber kanalı lazım. Nasıl olacak? Nereden buluruz?
Yayınladığını sen şimdi.